Selamünaleyküm sevgili gençler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. 2020-2021 eğitim öğretim yılının Fen Bilimleri dersi 8. sınıf 2. dönem yazılısı ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Nisan ayının ilk haftası tamamen yazılı haftası olacak tüm Türkiye'de. Ben de sizler için piyasada, sosyal medyada öğretmenler arasında en fazla etkileşimi olan, en fazla paylaşılan ve sorulma ihtimali fazla olan yazılıların videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu birinci yazılımız. Bundan sonra 2 ve 3. yazılıları da çekeceğim. Ve zaten bu yazılılar çıkmasa bile bu yazılılardaki sorulara birebir benzer ve hatta birebir aynısı sorular karşınıza gelecektir. Biraz da çalışırsanız, biraz da tekrar ederseniz, desteklerseniz kendinizi bu yazılılardan yüksek not alırsınız. Yazılılarımız 3. 5. ve 4. üniteler ağırlıklı arkadaşlar. 3, 4, 5 yani basınç. Çok fazla bu yazılıda basınç sorusu yok ama maddeden ve basit makinelerden biraz fazlaca soru var ki sevgili gençler. Buyurun yazılımızı çözmeye başlayalım. Gençler, yazılımızı arzu ederseniz kendiniz videonun açıklamalar bölümünden yazılının PDF'sini indirebilir. Öncesinde kendiniz çözebilir. Sonrasında ise cevapları kontrol edebilirsiniz. Birinci bölümümüz A bölümünde doğru yanlış bölümü 24 puanlık bir bölüm. 12 soru var ve her bir cevap 2 puana karşılık geliyor. Ne diyor birincide? Asitlerin tatları acı, bazların tatları ekşidir. Tam tersi asitlerin tatları ekşi, bazların tadı ise acıdır gençler. Yanlış bir bilgi. Devam edelim. İkinciyi açmış bulunduk. Basit makinelerde aynı anda hem kuvvetten hem de yoldan kazanç sağlanamaz demiş. Doğru arkadaşlar. Basit makineler kuvvetten veya yoldan kazandıran araçlardır. Aynı anda hem kuvvetten hem de yoldan kazandırılamaz. Çünkü basit makinelerde yapılan iş değişmez gençler. Aynı anda yoldan ve kuvvetten kazandırılamaması yapılan işin değişmemesi ilkesiyle ilgilidir. Bunu da unutmayın. 3. Sabit makaralarda yükü 1 metre yükseltmek için ip 2 metre çekilmelidir demiş. Sabit makaralar bildiğiniz gibi kuvvetten kazanç sağlamayan, yoldan da kazanç veya kayıp sağlamayan basit makinalardır. Yükü 1 metre yükseltmek istiyorsak ipi 1 metre çekmemiz yeterlidir. 2 metre çekilmesi ifadesi yanlıştır gençler. 4. Kaldıraçlarda kuvvet kolu yük kolundan daha büyükse kuvvetten kazanç vardır. Gençler, kuvvet kazancı hesaplanırken kuvvet kolu bölü yük kolu yapılır. Kuvvet kolu yük kolundan büyükse bulacağımız değer her zaman birden büyüktür. Birden büyük olan değerlerde de kuvvet kazancı vardır. Doğru.
5. Kolonya dökülen elin serinlemesinin sebebi kolonyanın elimize ısı vermesidir. Kolonya dökülen elimizin serinlemesinin sebebi kolonyanın sıvı halde olması ve buharlaşırken elimizden ısı almasıdır. Ve elimizden ısı aldığı için de elimiz serinler. Bu yanlış bir ifadedir. 6. Demirin paslanmasında yepyeni maddeler oluşur. Demirin paslanması kimyasal bir değişimdir. Bütün kimyasal değişimlerde kimyasal tepkimeler gerçekleşir. Kimyasal tepkimelerde de tepkimeye giren maddeler tamamen özelliklerini kaybeder. Yeni maddeler oluşur. Doğru bir ifade. 7. Periyodik tabloda 7 adet grup, 18 adet de periyot bulunur demiş. Periyodik tabloda 7 adet grup değil sevgili gençler, 18 adet grup vardır. 7 adet de periyot vardır. Grup sevgili gençler dikey sütunlardır. Periyot ise yatay satırlardır. 7 adet periyot, 18 adet grup ifadesi doğru olacaktı. Ve 18 adet gruptan da sevgili gençler 10 tanesi B grubu, 8 tanesi A grubudur. Bize sorular genellikle A grubu üzerinden gelir. Bilginiz olsun. Bu ifade yanlış. 8. Kaldıraçlarda yük destek noktasına yaklaştıkça yükü dengeleyen kuvvet azalır. Sevgili gençler, bu ifadeyi iyi dinleyin. Yük destek noktasına yaklaşıyorsa yük kolu kısalır. Yük kolu kısalıyorsa da kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancı artacağı için de yükü dengeleyen, yani uygulamamız gereken kuvvet azalır. Doğru bir ifadedir. Sıvılar kendilerine uygulanan kuvveti kabın temas ettiği her noktasına aynen iletir. Arkadaşlar, Pascal ilkesinden bahsediyoruz. Pascal ilkesinde kendilerine uygulanan kuvveti değil, uygulanan basıncı kabın her noktasına eşit ve aynen iletir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Sıvılarda uygulanan basınç kabın her noktasına eşit bir şekilde iletilir. Kuvvet değil. Bunu sakın unutmayın. Karıştırılması muhtemel cümlelerden birisidir doğru yanlış ifadelerinde. 10. Derinlikleri aynı olan sıvılardan yoğunluğu fazla olan sıvının basıncı daha fazladır. Evet, sıvı basıncı hem yoğunluğa hem de derinliğe bağlıdır. Yoğunluğu fazla olan sıvının derinlikleri eşitse basıncı da daha fazladır. Çünkü hem yoğunlukla hem de derinlikle doğru orantılıdır. Yani yoğunluk da doğru, derinlik de arttıkça basınç artar. 11. Bıçakların kesici yüzeylerinin küçük olması basıncın azalmasına sebep olur. Katı basıncıdır ve katı basıncında sevgili gençler yüzey alanı küçüldükçe basınç artar ama burada azalmasına neden olur dediği için yanlış bir ifade. 12. Hareketli makaralar bir işi daha az enerji harcayarak yapmamızı sağlar. Değil hareketli makaralar, hiçbir basit makina bir işi daha az enerjiyle yaparak yapmamızı sağlamaz. Enerji harcayarak yapmamızı sağlamaz. Çünkü basit makinaların hiçbirisi hem işten hem de enerjiden kazanç sağlamaz gençler. Bu da yanlış bir ifadedir. Devam ediyoruz. B bölümünde sevgili gençler 3 tane sorumuz var. Gelin 3 tane sorumuza bakalım.
Aşağıda verilen klasik soruların cevaplarını boşluklara kısaca yazmanız istenecek sizden. 1. Usta bahçesini gereksiz kaya parçalarından temizlerken büyük bir kayayı demir bir çubuk yardımıyla kaldırmak istemiştir. Ustanın en az kuvvet ile bu işi yapabilmesi için verilenlerden hangisini yapması uygun olur? Tik işaretiyle belirtiniz. Yani uygun olan ifadeye tik işareti atacağız. Uygun olmayana çarpı atalım gençler. Bakın burada bir kaldıraç düzeneği kurmuş. Yükümüz kaya. Adam buradan kuvvet uygulayacak ve destek ortada. Desteğin ortada olduğu bir kaldıraç. Burada daha az kuvvet uygulamak için 1. Destek olarak kullandığı taşı kendine doğru yaklaştırırsa, taşı kendine yaklaştırırsa kuvvet kolu küçülür. Kuvvet kolu küçülürse de daha az kuvvet değil daha fazla kuvvet uygular. Bu yanlış bir adım olur. Ustamız tarafından yapılacak sevgili gençler. Yanlış bir hareket. Çarpıyı yanlış yere attık. Onu düzeltelim gençler. Evet, çarpının yerini düzelttik. 2. Çubuğu K noktasından tutarak kuvvet uygulamalıdır demiş. Çubuğu K noktasından tutarsa sevgili gençler destek noktasına mümkün olduğunca daha uzun bir kuvvet kolu oluşturmuş olur. Kuvvet kolu uzadıkça da uygulayacağı kuvvet azalır. Doğru bir ifade. 3'te destek olarak kullandığı taşı büyük kaya parçasına doğru yaklaştırmalıdır. Bakın arkadaşlar burada iki adım var. Buradan birincisi şu. Desteği kaya parçasına yaklaştırırsa yük kolu kısalır, kuvvet kolu da uzar. Kuvvet kolu uzarken yük kolu da kısalıyorsa mümkün olduğunca daha az kuvvet uygular. Bu doğru bir hamle olur. İkinci de gene arkadaşlar kaldıraçlardan bir sorumuz var. 2. Verilen kaldıraç örneklerinde kuvvet, yük ve destek kavramlarına uygun kısımlarına yazınız demiş. 6 puanlık bir soru. Yani her boşluk 1 puana tekabül eder. Sevgili gençler, kuvvet, yük ve destek noktasını yazarken ilk önce destekten başlayalım. Bakın burada bu bir cımbızdır. Cımbızda bu uç kısım bizim için destek noktasıdır. Buraya işte yük dediğimiz hani yükü tutar çekeriz. Burası yüktür. Tam orta kısımda ise nedir arkadaşlar? Kuvvettir. Kuvvetin ortada olduğu bir kaldıraçta arkadaşlar kuvvetten her zaman kaybedersiniz. Yoldan kazanırsınız. Bilginiz olsun. Devam edelim. Burada ise kerpetenden bahsediyoruz arkadaşlar. Kerpetende desteğimiz orta noktada, yükümüz uçta ve kuvveti de bir diğer uçtan uygularız. Desteğin ortada olduğu bir kaldıraç örneğidir. 3. Aşağıda toplarda yazan özelliklerin hangi değişime ait olduğuna karar vererek numaralarına uygun potalara yazınız. 18 puanlık bir soru. Aslında bu soru arkadaşlar kolay bir soru. Her bir madde için 3'er puan aldığınızı düşündüğünüzde epey bir puan alacaksınız. Fiziksel değişim ve kimyasal değişimden bahsediyor. Fiziksel değişim maddenin iç yapısı değişmeden sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimdi. Kimyasal değişimde ise maddenin iç yapısında yani tanecik yapısında bir değişim söz konusuydu sevgili gençler. Birinci, peynirin küflenmesi. Peynirin küflenmesi arkadaşlar kimyasal bir değişimdir. Maddenin iç yapısı değişir.
Basket potasına 1'i attık <coughs> kimyasal değişime. Sütten peynir elde edilmesi de sevgili gençler kimyasal bir değişimdir. Bunu da potaya attık. Gökkuşağı oluşumu sevgili gençler ışığın kırılmasıdır. Işığın kırılması da fiziksel bir değişimdir. Fiziksel değişim potasına gönderdik. Etin pişmesi, bütün pişme olayları kimyasal değişimdir. Kimyasal değişime gönderdik. Gümüşün kararması da sevgili gençler aynı demirin paslanması gibi kimyasal bir değişimdir. Suyun buharlaşması bütün hal değişim olaylarında olduğu gibi fiziksel bir değişimdir. Bu şekilde yaparsanız 18 puan çok rahat bir şekilde cebe girer arkadaşlar. Devam edelim. Boşluk doldurma kısmımız C bölümümüz. Bakalım oraya boşluklarımıza. Burada daha bir kolaylık yapılmış. Burada da gene arkadaşlar 24 puan çok rahat cebe girecek. Çünkü böyle bir hazırlanmış soru bölümünde hem boşluk doldurmak için gerekli kelimeler verilmiş. Uygun kelimeleri zaten okuyarak anlamlı bir cümle oluşturabilirsiniz. Bilmeseniz bile, ama kaldı ki sizler yukarıya bakmadan bile bu soruları çözebilirsiniz. 1. Kimyasal tepkimelerde nokta nokta korunmayabilir demiş. Kimyasal tepkimelerde sevgili gençler atom cinsi korunur, atom sayısı korunur, toplam kütle korunur. Ama sevgili gençler tanecik yapısı korunmaz ve tanecik yapısı dediğimiz şey de aslında molekül yapısıdır. Molekül yapısı korunmayabilir sevgili gençler. Yani tanecik yapısı molekül yapısı demek değildir ama her bir tanecik bir molekülü anlatır. O yüzden molekül sayısı korunmayabilir. Korunan durumlarda vardır arkadaşlar. 2. Özdeş sıvıların basıncı derinlik ile aynı iken, özdeş sıvıların basıncı derinlik aynı iken nokta noktaya bağlı değildir demiş. Sevgili gençler, sıvılar özdeşse yoğunlukları aynıdır. Derinlikleri de aynı ise kabın şekline, kabın büyüklüğüne gibi özelliklere bağlı değildir arkadaşlar. 3. Hava yastıkları nokta nokta basıncı iletme prensibinden yararlanarak yapılmıştır. Hava yastıkları gaz basıncını iletme prensibinden yararlanarak yapılmıştır gençler. Bunu da unutmayın. 4. Cımbız yük kolunun kuvvet kolundan nokta nokta olduğu kaldıraçlardır. Bunu zaten sorunun bir yerinde de ipucu olarak vermiş arkadaşlar. Cımbız yük kolunun kuvvet kolundan büyük olduğu kaldıraçlardır. Kuvvetten kaybettirir. 5. Çok az parçadan oluşarak iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere basit makine denir. 6. 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece değiştirmek için gerekli olan ısıya öz ısı denir. 7. Hal değişim olayları sırasında sıcaklık sabit kalır sevgili gençler. Bütün hal değişim olaylarında maddenin aktarılan ısı maddenin hal değişimine harcandığı için sıcaklıkta herhangi bir yükselme meydana gelmez ya da düşme meydana gelmez hal değişim esnasında. Bunu da unutmayın. Bununla ilgili de mutlaka bütün yazılılarda öğretmenler soru sorarlar. 8. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre dizilmişlerdir. Bunu da unutmayın gençler. Gelelim periyodik cetvelle ilgili bölüm sorumuza.
Aşağıda periyodik tablo kesitinde harflerle verilen elementlere göre doğru yanlış tablosunu tamamlayınız demiş. Gençler, periyodik tablodan kesinlikle ve kesinlikle soru gelecek. Sorular ve en güzel kısımlardan gelecek. Nasıl gelecek hatırlayacağız. İstisnaları unutmayacağız. Bakın gelin bakalım. 12 puanlık bir soru. Her bir maddemiz ikişer puan. K elementi tel ve levha haline getirilebilir. Sevgili gençler, K elementi istisna olan elementimiz hidrojendir. 1A grubu 1. periyotta yer alan atom numarası 1 olan hidrojen. Ve biz biliriz ki 1A grubunda hidrojen dışındaki bütün herkes metaldir. Hidrojen ise ametaldir. Ametaller tel ve levha haline getirilemez sevgili gençler. Yanlış. L elementi yarı metal sınıfında yer alır. L elementi de istisnamızdır sevgili gençler. Bulunduğu 3A grubunda L elementi dışındaki bütün elementler metaldir ama kendisi yarı metaldir. Boru anlatır ve yarı metal sınıfında yer alır. Doğrudur sevgili gençler. Atom numarası en büyük olan element O elementidir. Sevgili gençler, bir periyodik cetvel verilmişse o periyodik cetvelde atom numarasını arıyorsak çizerek göstereyim. Atom numarasını en büyük olanı arıyorsak en alt katmanlarda yer alan elementleri bulacağız ve en sağdakini işaretleyeceğiz sevgili gençler. Çünkü en sağdakinin atom numarası en büyüktür gençler. Atom numarası en büyük olan O elementidir demiş. O değildir, P elementidir. Yanlış gençler. L ve N elementleri aynı periyotta yer aldığı için katman sayıları aynıdır. Sevgili gençler, aynı periyot demek katman sayısı demek. L ve N'nin katman sayıları aynıdır. Bakın ikinci katmanda ikisi de, bunu da unutmayın. K ve O elementleri aynı grupta yer aldıkları için benzer kimyasal özellikler taşırlar. Evet, aynı grupta yer alan elementler benzer kimyasal özellik taşır ama K yani hidrojen istisna, L istisnadır arkadaşlar. Unutmayın, yanlış bir bilgi. M elementinin son katmanda 8 elektron vardır. Gene istisnadan geldi. M elementi 8A grubunda soy gazlar, asal gazlar diye isimlendirdiğimiz element grubundadır ve helyumdur. Helyumun son katmanında 2 elektron vardır. Ama diğer bütün o gruptaki elementlerin son katmanında 8 vardır. Helyum istisna olduğu için yanlışı işaretledik sevgili gençler. Evet, sorularımıza geldik. 5 adet sorumuz var. Soruların doğru cevabı 10 puan. Toplamda her bir soru ikişer puana tekabül ediyor. Bakalım gelin sorularımıza ne diyor? Günlük yaşamda karşılaştığımız bazı durumlarda maddelerin sadece dış görünüşü değişir, iç yapısı değişmez. Bu tür değişimlere fiziksel değişim denir. Kesinlikle doğru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu tür bir değişime örnek olarak verilemez? Etin kıyma haline getirilmesi sadece fiziksel olarak görüntüsünün değiştirilmesidir. Doğru, fiziksel değişim. Verilemeyeni soruyor. Pencere camının kırılması bütün kırılma, ezilme, dökülme olayları fizikseldir. Doğru. Hamurun mayalanması sevgili gençler, hamurun mayalanması kimyasal bir değişimdir. Bu fiziksel değişim olarak alamayız. Cevabımız C şıkkı olur. Ekmeğin dilimlenmesi de gene fiziksel bir değişimdir. 2.
Babası ateşi olan kızının alnına ıslatılmış bez koyarak özellikle baş bölgesinin sıcaklığını düşürmeyi amaçlamıştır. Buna göre bu durumun sebebini anlatan temel olay hangisinde doğru olarak açıklanmıştır? Mendil üzerindeki su buharlaşırken vücuda ısı verecek ve kişi rahatlayacaktır. Su buharlaşırken buharlaşma olaylarında madde ısı vermez, ısı alır. O zaman su ısı alacak, ısı verecek ifadesi yanlıştır. Mendil üzerindeki su vücudun sıcaklığından azalacak ve onu düşürecektir. Mendil üzerindeki su vücudun sıcaklığından azalacak değil arkadaşlar. Sıcaklığı artacaktır ama sanki vücudun sıcaklığı ona aktarılacakmış gibi bir cümle kurulmuş. Yanlış bir cümle. C şıkkında mendil üzerindeki su ısı kaybederek yoğuşacak ve kişiyi rahatlatacaktır. Isı kaybederek mendil üzerindeki su ısı kaybetmeyecek, ısı alacak ve buharlaşacaktır. Bu da yanlış bir ifade. Ve geldik D şıkkına, doğru cevabımıza. Mendil üzerindeki su buharlaşırken vücudun ısısından da alacak ve sıcaklık düşecektir. Kesinlikle doğru bir ifade. Bütün buharlaşma olaylarında madde dışarıdan ısı alır ve buharlaşırken o ısıyla birlikte hal değişimini gerçekleştirir sevgili gençler. Üçüncü sorumuz eğik düzlemden geliyor. Bakalım eğik düzlem sorumuza. Burcu babasına merdivenin önüne şekildeki gibi rampa yaptırıyor ve artık oyundan döndüklerinde engelli abisini tek başına bile rampadan çıkartabilecektir. Buna göre yapılan rampa ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bir eğik düzlem örneğidir. Evet, bir eğik düzlem örneğidir sevgili gençler. Burcu'ya kuvvetten kazanç sağladığı için abisini çıkartabilmiştir. Bütün eğik düzlemlerde kuvvet kazancı vardır. Doğru bir ifade. Rampanın H yüksekliğini değiştirmeden uzunluğunu arttırırlarsa abisini daha az bir kuvvetle çıkartabilir. Rampanın H yüksekliğini değiştirmeden uzunluğunu yani eğik düzlemin boyunu arttırırsak kuvvet kolu artacağı için kuvvetten kazanç artar ve daha az bir kuvvetle çıkartabilir. Doğru cevap D şıkkıdır gençler. Dördüncü sorumuzdayız. Özdeş P yükleri aşağıdaki iki düzenek ile bir yerden 1 metre yüksekliğe çıkartılıyor. Evet, bu sınavdaki en zor sorulardan birisi buydu arkadaşlar. Eğer yazılınız böyle bir yazılı, böyle ayarda bir yazılı gelirse bence çok rahat edeceğiniz bir yazılı olacak. Ve gençler en zor soru bu ama bu da şıkkı gayet net ve açık bir şekilde bize veriyor. Gelin bakalım. Özdeş P yükleri aşağıdaki iki düzenek ile yerden 1 metre yüksekliğe çıkartılıyor. Her iki düzenekte de makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizdir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Her iki düzenekte de aynı sayıda sabit makara kullanılmıştır. Hemen bakalım. Burada bir sabit makara var. Birinci düzenek, bir de çıkrık var. Burada palanga kullanılmış. Palangalardan yukarıdaki makaramız sabit, aşağıdaki hareketli ve çıkrığımız var. Ama her iki düzenekte de aynı sayıda sabit makara kullanılmıştır ifadesi doğrudur.
Sadece ikinci düzenekte kuvvetten kazanç vardır. Sevgili gençler, bakın yanlış burada ortaya çıktı. Palangalardan dolayı ikinci düzenekte kuvvet kazancı var. Çıkrıktan dolayı da var. Birinci düzenekte sabit makaradan dolayı yok ama çıkrıktan dolayı kuvvet kazancı var. Sadece ikinci düzenekte kuvvet kazancı ifadesi yanlış bir ifadedir. Cevabımız B şıkkı olur. C ve D'ye bakalım. Her iki düzenekte de yükler üzerinde yapılan işler eşittir. Evet, ikisinde de özdeş yükler aynı yüksekliğe çıkarıldığı için yapılan işler eşittir. Yükleri 1 metre yükseltmek için çıkrık kolu en fazla ikinci düzenekte çevrilir. Çünkü hem çıkrıktan hem de palangadan dolayı kuvvet kazancı daha fazla olduğu için yoldan kayıp da fazladır. Yoldan kayıp fazla olduğu için çıkrık kolu en fazla ikinci düzenekte çevrilir. Bu da doğru bir ifadedir gençler. Son sorumuz Torricelli abimizden geldi. Torricelli biliyorsunuz açık hava basıncının deniz seviyesinde 0 derece sıcaklıkta 76 cm civa olduğunu bulmuştu ve onu bulduktan sonra da bütün öğrencilerin kafasını rahatsız etmeye başladı gençler. Ama toplum için büyük bir fayda tabii ki. Torricelli deniz seviyesinde 0 derece sıcaklıkta yaptığı deneyde cam borudaki civa seviyesinin azalarak 76 cm kaldığını gözlemlemiştir. Buradan yola çıkarak açık hava basıncının 76 cm civaya eşit olduğunu bulmuştur. Buna göre Torricelli hangilerini yaparsa deneyinde hesapladığı sıvı seviyesi 76 cm'den daha az olurdu. Daha geniş bir boru kullanmak diyor. Borunun büyüklüğü, genişliği veya bu şeklinin hiçbir önemi yok. Sadece civa sıvı basıncıdır. Sıvı basıncı da derinlik ve neye bakarız? Yoğunluğa, derinlik ve yoğunluğa bakarız. Yoğunluğu civadan daha az olan bir sıvı kullanırsa o zaman değiştirebilirdi. Daha geniş bir boru kullanmanın hiçbir önemi yok. Yoğunluğu civadan daha az olan bir sıvı kullanmak evet ama daha az olan dediği için daha yüksekte duracaktır. Ama bizden ne istiyor? 76 santimetreden daha az olmasını istiyor. O yüzden ikinci madde yanlış. Deneyi daha yükseklerde yaparsa açık hava basıncı azalacağı için civa seviyesi 76'dan aşağıya düşecektir. Yalnız 3 doğru olur sevgili gençler. Evet, sorularımız burada bitti. Yazılılarda takipte kalın gençler. Önümüzdeki cumartesi pazara kadar atabildiğim kadar yazılı atacağım. İnşallah yarın veya cuma günü bir tane yetiştireceğim. Cumartesi de bir tane atmaya çalışacağım ve 3-4 tane yazılıyla sizler takipte kalın. Bildirimlerinizi açın, yazılıları görün. Çünkü paylaşacağım yazılı bundan sonra sosyal medyada en fazla etkileşim alan yazılılar olacak. Sizlere de faydası olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bu videoyu izleyen bütün öğrencilerim fen bilgisinden yüz alır ve yüz aldıktan sonra da yorumlara aldığınız notları yazarsanız çok sevinirim sevgili gençler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.